Herkese merhaba. Yine güzel bir içerikle beraberiz. Bu içerik biraz farklı temellendi. Dün takipçilerimizden bir tanesi bana ElevenLabs'in öğrenciler için özel bir indirim olduğundan bahsetti. Ben siteye girip resmi kaynakları kurcalamama rağmen bununla ilgili herhangi bir haber bulamadım ve kendisine yorumda bunun olmadığını, en azından benim bulamadığımı belirttim. Sağ olsun peşini bırakmadı, Instagram'dan da yazdı. Hocam dedi bak burada var. Baktım gerçekten de daha birkaç saat önce açıklanmış bu öğrenci promosyon paketi. Benim de haberim yoktu. Hatta internette yazınca da çıkmıyordu bile. Daha yeni yeni yukarılara gelmeye başladı. O yüzden böyle bir haberi size ulaştırmamı sağladığı için bu dostumuza ayrıca sizler için teşekkür ediyorum. ElevenLabs eğitim öğretim yılı başlamadan öğrencilere işlerine yarayabilecek bir takım yapay zeka araçlarını içeren harika bir promosyon paketi hazırlamış ve bu paket tam 1500 dolar değerinde. Bazıları tamamen ücretsiz kullanım hakkı sunuyor. Bazılarında ise %30, 40, 50 gibi, hatta 60 gibi, sanırım daha fazlası da vardı. Eğer videonun tamamını izlerseniz, ki çok uzun bir video olmayacak, ben bu promosyondan sadece ElevenLabs'in Creator planını 3 ay ücretsiz kullanım hakkına ulaştım. Diğer promosyon kodlarımı birazdan sizlerle paylaşacağım. İşinize yarayacak bir tanesini belki siz de kullanırsınız. Hadi gelin hem paketin içeriğine bakalım hem de ElevenLabs bize nasıl imkanlar sunmuş beraber izleyelim. Şimdi isterseniz size bıraktığım aşağıdaki açıklamadaki linke tıklayabilirsiniz. İsterseniz de Google'a aynı ekranda yazdığım gibi ElevenLabs AI Student Pack yazarsanız şu siteyi göreceksiniz. Ve bu siteye tıkladığınızda karşınızda böyle bir arayüz var. Bu arayüzde şuraya geldiğinizde aistudentpack.com bağlantısı zaten gözünüze çarpacaktır. Oraya tıklayarak promosyonun sunulduğu web sitesine gidiyorsunuz. Web sitesi böyle eğlenceli bir alan yapmışlar. Burada bir oyun da var isterseniz. Böyle koşup koşup promosyon markalarını zıplayıp yakalamaya çalışıyorsunuz. Orada yüksek skor yakalamaya çalışıyorsunuz. İşin eğlencesinde olanlar buradan <laughs> devam edebilirler. Promosyon için devam edelim. Buradan Sign in to Claim'e tıklıyoruz. Sign in to Claim'e tıkladıktan sonra sizden bir öğrenci maili istiyor. Öğrenci maili nedir? Öğrenci maili genelde üniversitelerin verdiği edu uzantılı maillerdir. Eğer bir öğrenci mailiniz varsa burayla ilgili bir probleminiz zaten yok. Eğer bir öğrenci mailiniz yoksa geçici öğrenci mailleriyle buradan geçmeniz çok mümkün değil. Çünkü telefonla beraber bir eşleşme istiyor. Ve şunu da belirteyim her şeyden önce, siz buraya bir kez girebiliyorsunuz. Dolayısıyla ister benim yaptığım gibi ekran kaydı alın ki promosyon kodlarınızı bir yere kaydedebilirsiniz ya da oradan bir notepad'e falan Promosyon kodlarını tek tek alabilirsiniz. Ama şunu unutmayın, buraya bir kez giriş yaptığınızda tekrardan bu promosyon imkanlarını görme şansınız olmayacak. Zaten hepsi kupon şeklinde de değil. Bazıları tıklayarak doğrudan siteye gidiyor. Dolayısıyla hazırlıklı olun. Önden kredi kartı bilgileriniz, çünkü ne kadar 3 aylık ücretsiz verseler de sizden bir kredi kartı istiyorlar. Siz bunu daha sonrasında iptal ederek üyeliğinizi kullanabiliyorsunuz. O yüzden bu verdiğim bilgiler önemli. Buraya dikkat edin. Kredi kartınız yanınızda olsun her ihtimale karşı. Kuponları kaydedebileceğiniz bir ekran görüntüsü ya da notepad hazırlayın. Öğrenci mailine gelirsek, ben açıkçası Eleven Labs'in böyle öğrenciler için sunduğu ilk promosyon olarak biliyorum bunu ve bu gerçekten değerli bir paket. ElevenLabs bunları daha öncesinde Starter Pack olarak 4 volume sunmuştu. Ara ara farklı yapay zeka araçlarını içeren uygulamalar için indirimler sağlamıştı. Fakat bu sefer sadece öğrencilere özel yapıyor. Öğrenci maili almanın bir yöntemi var. Ama ben bu noktada öğrenci arkadaşlarımızın herhangi bir ileriye dönük mağduriyet yaşamaması adına bu yöntemden bahsetmeyeceğim. Peşin olarak söyleyeyim. Etrafınızda, eşinizde, dostunuzda üniversite öğrencisi olan bir tanıdığınız mutlaka vardır. Onun edu'suyla, edu mailiyle kullanabilirsiniz burayı. Alternatif yöntem için sadece şunu söyleyeceğim. Dallas College üzerinden, internet üzerinden bununla ilgili bir mail alınabiliyor. Ama bu kadarını vereyim. Eğer meraklısı varsa gitsin araştırsın. Herkese burada yöntemi anlatıp da öğrenci arkadaşlarımızın hakkı olan bu promosyonu ileriye dönük sabote etmek istemiyorum. Öğrenciler bizim için kıymetli. Şimdi buraya edu mailinizi giriyorsunuz ve sonrasında bir telefon numarası istiyor sizden. Telefon numaranızı da giriyorsunuz. Daha sonrasında hem telefon numaranıza hem de mail adresinize doğrulama kodları gönderilecek. Önce telefon numarasının doğrulama kodunu giriyorsunuz. Daha sonrasında mail adresinize gelen doğrulama kodunu giriyorsunuz ve karşınıza böyle bir site çıkıyor. View Offers seçeneği var burada. Yine Play Game de var. Oyun oynamaya devam edebiliyorsunuz ama bir an önce şu işimizi halledelim. View Offers'a tıklıyorsunuz ve size hangi araçta ne gibi bir indirim sunduğunu gösterdiği sayfaya geliyorsunuz. Ben hemen şöyle hızlıca göz attıktan sonra tabii burada hoşuma giden diğer araçlar da vardı. Mesela Higgsfield gibi, Hedra gibi işime yarayacak. Ama doğrudan en temel ihtiyacım olan şey Eleven Labs'in Creator planı olduğu için doğrudan Eleven Labs'in Creator planı için hem size bunun nasıl alınabileceğini göstermek adına bir kayıt oluşturdum. Şimdi Eleven Labs'in üzerine geliyoruz. Bakın bu da önemli bir detay. Dikkat edin. Çünkü bu siteden gittikten sonra tekrardan buraya dönemeyebiliyorsunuz. Redeem'e sol tuşla tıklarsanız Aynı sayfa üzerinde açabilir buradaki bağlantıyı. Emin değilim çünkü ben alışkanlık olarak yeni bir linke tıkladığımda mouse'un orta tuşuyla tıklıyorum ve yeni sekmede açıyor doğrudan. Dolayısıyla buradaki redeem butonuna sol tuş yerine ya mouse'unuzun orta tuşuyla ya da sağ tuş yaparak yeni sekmede açın ki bu sayfayı kaybetmeyin. Çünkü diğer indirimlerden faydalanamayabilirsiniz ve bir kerelik giriliyor buraya. Yani en azından ben öyle yapabildim. Sonrasında telefon ve mailin uyuşmadığı gibi bir hata aldım. Dolayısıyla Eleven Labs'te sağ tuşla yeni sekme ya da orta tuşla redeem dedikten sonra sayfada zaten size bir süre bekleyin ve bağlantınıza göre hemen şöyle bir promosyon çıkıyor. Siz burada Subscribe to Creator'a tıklıyorsunuz. Daha sonrasında tabii ki de kart bilgilerinizi isteyecek. En başta hiç para çekmiyor. Bundan emin olabilirsiniz. İlk 3 ay bu aracı Creator planda ücretsiz kullanacaksınız. 3. aydan sonra buradan hesabınızdan çekim yapmaya başlayacak Creator plan ücreti üzerinden. Dolayısıyla 2 ay kullandıktan sonra 3. ayın içerisindeyken yani zaten bunu planlar üzerinden takip edebiliyorsunuz. Bu arada Eleven Labs'in arayüzünü anlattığım bir kullanım kılavuzumuz zaten var. Kanalımızın ilk videolarından. Onun bağlantısını hem açıklamaya hem yukarıya bırakıyorum. Eğer nereden yapmanız gerektiğini, nasıl takip etmeniz gerektiğini bilmiyorsanız o videoya göz atmanızı tavsiye ederim. Dolayısıyla tekrar söylediğim gibi bu ay bitti, önümüzdeki ay bitti. Ondan sonraki ayın içerisindeyken planınızı iptal ederseniz 3 aylık bunu kullanmış olacaksınız. Eğer ödemeyi yapar yapmaz iptal ederseniz bir sonraki yenileme ayında yine 0 dolar çekecekken çekmeyecek tabii ki de iptal ettiğiniz için o hakkınızı kaybetmiş olacaksınız. Bu dipnotu da ayrıca belirteyim. Evet, kart bilgilerimle girdikten sonra zaten onaylanıyor ve gördüğünüz üzere Eleven Labs'in sitesinde benim artık 110.000 kredim var ve 3 aylık Creator planım aktif. Şimdi geldik diğer araçlara. Neler var burada? Bir de bunlardan bahsedelim size. Eleven Reader var. Eleven Reader bir kitap okuma platformu. Yine Eleven Labs'in doğal, gerçekçi ses tonlarında kitap dinleyebiliyorsunuz. Buraya PDF yükleyip onları, yani PDF kitap, yani bütün yazılı metinleri yükleyip ya da var olan sistemdeki kitapları ya da evrakları dinleyebiliyorsunuz. Eleven Labs'in sunduğu bir uygulama bu. Bakın altında Redeem butonu var. Redeem butonu varsa indirim kuponu yok demektir. İndirim kuponu olmayanları da eğer bir öğrenci mailiniz yoksa ulaşamazsınız. Ama diğerlerinin indirim kuponlarını ben size birazdan tek tek göstereceğim, indirim kuponu olanları. Sonra Granola diye bir uygulama varmış. Ben bunların birçoğunu kullanmadım, bilmiyorum. Sadece buradaki açıklamalara göre size anlatıyorum ya da internetten bulduğum bilgilere göre.
Granola sizin yapay zeka destekli bir not defterinizmiş. Arkadaşlarınızla notlarınızı paylaşabiliyormuşsunuz. Kolay not alabiliyormuşsunuz. Ve buradaki bireysel planda 6 ay ücretsiz kullanım hakkı veriyormuş. Ve bu indirim 85 dolara tekabül ediyormuş ve sadece ilk defa kayıt olan kişiler için geçerliymiş. Sonra Notion var. Notion Plus'ı 120 dolar değerindeki Notion Plus'ı size ücretsiz veriyormuş. Notion yine metinlerinizi ve görsellerinizi organize edebileceğiniz aslında çok kullanışlı ve işlevi yüksek bir araç. Ben bir ara şöyle bir kurcalamıştım ama bu kadar evrak düzenleme işine ihtiyacım yoktu. O yüzden de üzerinde çok durmadım. Ama gerçekten güzel ve kullanışlı bir araç. Eğer dijital olarak not alıyor ve bunları takip ediyorsanız mailleriniz de dahil olmak üzere işinize yarayabilir. V0 tam donanımlı web uygulamaları yapabilmeniz için kullanabileceğiniz bir yapay zeka asistanıymış. Yine web geliştiricileri bunlardan faydalanabilir. Benim alanım olan ya da bilgim olan bir kısım değil. Headspace bizim belki duymuşsunuzdur. Healthia gibi psikolojik destek sağlayan bir arayüzmüş. Hani öğrenciler sınav, stres, kaygı derslerden boğulduğu zaman meditasyon yapabilecekleri ve kafalarını boşaltabilecekleri bir alanmış. Healthy'ye benzetmesi tam doğru olduğunu bilmiyorum. Çünkü orada daha çok psikolojik destek var herhalde ama burada böyle mindfulness, meditasyon tarzı içerikleri olan bir uygulamaymış. Superhuman bu enteresan bir uygulamaymış. Şöyle araştırdığımda mail akışlarını çok daha hızlı kullanabilmenizi sağlayacak bir araçmış bu. Klavye kısa yollarıyla mail cevaplarınızı ve mail oluşturmalarınızı ciddi anlamda hızlandırdığından falan bahsediyorlar. Bolt sadece prompt girerek web siteleri ve uygulamalar üretebileceğiniz bir yapay zeka aracı. Bunu ben çok gördüm piyasada. Sanırım tutulan bir araç bu. Eğer uygulama geliştirme gibi meraklarınız varsa işinize yarayabilir. Blinkist size uzmanlardan, podcastlerden ve en önemli böyle kaynaklardan bir konuyu böyle 15 dakika gibi kısa bir sürede anlatmayı vaat eden bir araç. Konu içeriği ve kapsamı ile ilgili maalesef bilgim yok. Coconut gerçekten öğrencilerin işine yarayacak bir araç. Mesela dersi dinliyorsunuz, ses kaydı aldınız ya da video kaydı aldınız ya da ders notlarını aldınız. Coconut'a gönderdiniz. Coconut bunları sizin için ders notlarına dönüştürüyor, flash kartlara dönüştürüyor, quizlere dönüştürüyor ve size gerçekten verimli bir konu tekrarı alanı sunuyor. Hedra piyasada çok kullanılmayan ama benim gerçekten favori araçlarımdan bir tanesi. Favori olmasının sebebi karakter canlandırmaları. Hedra'nın içerisinde aslında hem görsel oluşturma hem video oluşturma seçenekleri var farklı modellerin. Ama Hedra'nın kendisinin bir fotoğrafa sesle lip sync dediğimiz dudak eşleştirme olayı var ki gerçekten en üst seviyelerden bir tanesi.
Bunu ücretsiz aslında belirli krediler sağlıyor ve kullanabiliyorsunuz ama ne zaman yapmaya çalışsanız ücretsiz kullanıcılar için sistem çok yoğun uyarısı veriyor. Ama bunu bypass edebileceğimiz aslında bir yöntem var. Ben bunu da anlatmayı planlıyordum size yakın zamanda ama gündem çok yoğun geçiyor. O yüzden bir türlü sıra gelmedi. Yakın bir zamanda eğer fixlenmezse, umuyorum ki fixlenmeyecek, Hedra'yı da ücretsiz kullanabileceğiniz bir yöntemden bahsedeceğim size. Takipte kalın. HeyGen zaten yine kanalımızda bahsettiğimiz mükemmel bir araç. Hem yukarıya hem de açıklamaya bunun da kullanım kılavuz linkini bırakıyorum. Avatarları gerçekten çok canlı ve gerçekçi bir şekilde kullanmanıza sağlayan bir araç. İşte kendi yüzünüzü kullanmak istemiyorsanız ya da kendi avatarınızı oluşturup onun üzerinden video anlatımları yapabileceğiniz, ürün reklamları yapabileceğiniz şu anda piyasadaki en kaliteli avatar üretim araçlarından bir tanesi diyebiliriz. Hemen yanında Gamma var. Gamma'da sunum yapanlar için işleri muazzam kolaylaştıran bir araç. Yine biz bunun da kullanım kılavuzundan bahsetmiştik. Hem yukarıya hem açıklamalara linkini bırakıyorum. Hangi planı alırsanız alın %50'lik bir indirim sunuyor Gamma'da size. Bunların dışında Lovable, Sketchy ve Higgsfield var. Şimdi Higgsfield ve Hedra'nın indirim kuponlarında şöyle bir sıkıntı var. Ben bu kuponların nereye yazılacağını bulamadım. Hatta komik bir şey oldu. Higgsfield'da kuponu nereye gireceğimi anlamaya çalışırken 29 dolarlık bir planını satın almış oldum. Ona rağmen kupon girecek yer yok. Siz bulabilirseniz buyurun. Şu andan itibaren videodaki kuponlar benim ihtiyacım olmayan, kullanılmayan kuponlar. Sizinle paylaşıyorum. Benim kuponlarımı kullanarak varsa ihtiyacınız olan bir yapay zeka aracı gidip oraya girip onları kullanabilirsiniz. ElevenLabs gerçekten güzel bir kıyak yaptı öğrencilere. Umarım bu tarz indirimler farklı firmalardan da gelir. Öğrenciler bu tarz araçlara daha kolay ulaşabilirler. Bu videoya vesile olan takipçimize tekrardan teşekkür ediyorum topluluk adına. Bu şekilde birbirimizi destekleyerek derine dalıyoruz. Yapay zeka topluluğu olarak çok daha iyi yerlere geleceğimize inanıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.